Merhaba güzel insan, ben Potukinsan. Mikrofonum yok ama yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda videonun devamını da alacağım mikrofonu. Ee, bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün okuma maratonu çekeceğiz. Ee, Instagram'da ve YouTube'da sordum size ister misiniz, izler misiniz diye ama dedim ki bu anketi bir gün önce yapmam lazım. Yani evet der, deseler bir türlü, demeseler bir türlü. Ben dedim ki olsun, ben yine de videoyu çekeyim. Bir sonrakinde bir gün öncesinden sormaya başlamıştık. Bunlar hep tecrübe, bunlar hep yeni öğrenilen şeyler. Neyse, öpüyorum sizi. Ee, şöyle üç tane kitabım var, onları göstereyim. Bu ay okuma planımın gerisinde kaldım. O yüzden hızlıca okumam lazım. Bugün o yüzden üç kitaplık bir maraton yapacağım. Bir günde üç kitap bitirebilir miyiz maratonu? Öptüm. Hadi videoya. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğeni atmayı falan unutma lütfen, tamam mı? Çıkırımın saçımın şu tarafındaki örgüsü gibi burada da örgüsü diyorum. Tokası vardı, koptu az önce. Neyse, neyse. Evet, tekrardan ben, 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 yine ben. Önce bir dedim ki videoya başlamadan önce kitapları göstereyim. Zaten kameramın şarjı da az. Biraz okuduktan sonra aralıklarla sizi güncellerim. Şimdi şöyle ilkinden başlayalım. Bu zaten geçen haftadan e, bir beş sayfa falan okuduğum bir kitaptı. Şöyle çocuklar için felsefi e, öyküler kitabı. Ben bunu e, daha önceki videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. Geçen sene falandı galiba. E, sezgisel yönümü çocukken, hani çocuklarda var olan sezgisel, hissel o durumu canlandırmak için almıştım. E, çocuk gibi düşünme, çocukların zihnine adapte olabilmek için çocuk kitapları okuduğumda biliyorsunuzdur. Aralıklarla bir çocuk kitabı falan okurum böyle iki ayda bir vesaire. Bu ayın çocuk kitabı da bu olacak biraz. E, ve sezgisel yönümü güçlendirmek için ve felsefi düşünerek o düşünce yapısının gelişimi, zenginleştirilmesini çok seviyorum. Bu yüzden okuyacağım. Aynı zamanda eğitici bir eser ve öğretmenlerin ve sanırım e, çok gerekli olmakla birlikte ebeveynlerin de kitaplığında bulunması gereken kitaplardan biri, biri diye düşünüyorum. Şimdiye kadar okuduğum kısımlardan, beş sayfadan <laughs> ve işte daha önceden gördüğüm yorumlarından. Bunların tamamına bakacağız kitabı bitirdikten sonra aynı mı hissediyorum diye. Sonra Yoga ve Vejetaryenlik kitabım var. Sevgili Melisa Tanrıkulu hediye etmişti bana bunu. Ee, bunu bitireceğim ve tek günde bitirebilirim diye düşünüyorum. Çünkü diğer yoga kitaplarımın hiçbirini tek günde bitirebileceğime inanmıyordum ama e, bunu bitireceğim. Tek günde kendimi olabildiğince, çünkü bu aralar sürekli önüme yoga çıkıyor. Yani komşum biliyorsunuz o zaman bu da yogacı. Onun etkinliklerine falan da gidiyorum. Beni Instagram'dan takip etmiyorsun, her çok şey kaçırıyorsun. Çünkü gittiğim etkinlikler, anlık okuduğum kitaplarda aklıma takılan şeyler ve normal story sohbetlerini falan çoğunluğunu oradan yapıyoruz. Benimle daha fazla iletişimde olup daha fazla geyik döndürmek istiyorsan ve hayatıma daha fazla dahil olmak istiyorsan Instagram'dan da takip etmelisin beni. Ee, yine Potukinsan ismim bu arada. Değişen hiçbir şey yok. Oradan da takip edebilirsin. Ve bu beni çok mutlu eder bu arada. Ee, o yüzden dediğim gibi kendimi aşırı yoga, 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 yogaya boğmak istediğim için de bu kitabı bugün hızlıca okuyup bitireceğim. Sonra diğer e, ay, ay, ay içine yaymak istediğim diğer yoga kitaplarıma ve pratiklerime başlayacağım artık. İzmir'deki evimde, İzmir'deki evimde, İzmir'deki evimde. Aldım, kabul ettim, yedi yedi yedi.
Ee, ve sonra bir kadın kitabımız var. Bu da yine oldukça ince hacimli. Bunların üçünü bugün bitiririm diye düşünüyorum. Ee, bakacağız. Bakacağız yani en azından bir tanesi mutlaka bitecek. Diğerlerini bilmiyorum. Şu an videoyu durdur ve alta kaç tanesini okuyup okuyamadığımla alakalı tahminini yaz lütfen. Beni ne kadar tanıdığını merak ediyorum. <laughs> Neyse, öpüyorum, ben okumaya gidiyorum. Dediğim gibi aklıma takılan bir şey oldukça, kitaplar bittikçe, yeni kitaba başladıkça sizi güncelleyeceğim ve üzerine konuşmaya devam edecek. Gideceğiz. E, kameramın da şarjı yok. Onu da orada şarj takayım. Seviyorum seni. Görüşmek üzere. Az önce videoyu durdurdun, durdurun dediğim yerde neler yazdınız çok merak ediyorum. <laughs> Ee, gördüğünüz gibi akşam oldu. Ee, ve ben e, sadece on sayfa okudum. Çünkü başka işlerim vardı. Ee, akşam devam ediyoruz. Yani bütün video boyunca akşam devam edeceğiz. Karanlıkta. Neyse, e, okuduğum on sayfada yine çok hoşuma giden şeyler vardı. Tekrar okuma maratonu yapmaya başlamadan önce bu arada e, ben yapmayacağım diye düşünüp devam etmemiştim. Sonradan fark ettim ki yapmam için onay verilmiş Instagram storiesinde. E, dedim ki o zaman devam edeyim. Gün daha bitmedi sonuçta, gece de akşam da güne dahil. Neyse, devam etmeye karar verdim o yüzden. Dedim ki e, okumaya başlamadan önce de şu beğendiğim kısmı anlatayım hemen. E, her öykünün kısacık öyküler var ve e, temalara ayrılmış durumda. E, ilk temamız gerçeklikti. E, yedi tane sorusu var. Sonra sınıf içi grup etkinliği veriyor. E, grup etkinliğini yapmadım. Büyük bir ihtimalle grup etkinliklerinin tamamını kitap bitince falan yapacağım. Tek tek her gün yazma çalışması olarak kendime. E, <clears throat> günleri böleceğim ya da işte neyse işte anladınız siz. Çünkü öbür türlü okumak çok uzun sürecek ama ilk kitabın sorularına cevap verdim. E, hikayede Derin diye bir kızın rüyalarından bahsediyordu. Derin'in rüyasında gördüğü nilüfer veya bulutlar gerçek olabilir mi? Devasa bir nilüferin içinde denizde süzülüyordu. Sonra bulutlar onu gökyüzüne çıkarmıştı. Bundan bahsediyor. Ben de olabilir ama rüyaların gerçekliğinde dedim. E, sence Derin'in teyzesi rüyasında gördüklerinin gerçek olduğuna inanacak mı demiş. Dedim ki hayır, çünkü o bir yetişkin. Ve bu soruların tamamını aklımdan ilk geçen şeyleri söyledim ve ne kadar e, yerli, ne kadar yersiz olduğunu umursamadım. E, diğer sorumuz bir şeyin gerçek olup olmadığına nasıl karar verirsin? Beş duyu organımla algılıyorsam gerçektir diye düşünüyorum. E, bizim için gerçek olan bir şey bir başkası için gerçek olmayabilir mi diyor. Kesinlikle mümkün çünkü herkesin gerçekliği kendine, herkesin inanç kalıpları kendine. E, gerçek olanla olmayan arasındaki fark nedir diyor. Sanırım varlığının onaylanması. Yani toplu bir şekilde varlığını onaylıyorsak ya da biz varlığını kişisel anlamda onaylıyorsak o şey gerçektir çünkü varlığı onaylanmış sonuçta. Bana öyle geliyor. Varlık onayıyla alakalı da kafam ne kadar dolu bir bilseniz. Ee, gerçek olmadığını düşündüğümüz şeyler zamanla gerçek olabilir mi diyor. Gerçeklik bence değişken bir şey. Ee, çünkü bunu sadece nesnel ya da işte beş duyumuzla algılayabildiğimiz şeyler olarak düşünmüyorum. Gerçekliği, gerçek düşünceler de vardır. Bu yüzden değişkenliğini korur. O yüzden e, yanılsamalar ve işte kök inançlar vesaireler değiştiği zaman gerçeklik de değişebilir. Öncesinde inanmıyorsak sonrasında inanabiliriz sonuçta diye yorumladım. Şimdi devam edeceğim ben okumaya. Saatimiz kaç bakalım?
Saat e, sekizi beş geçiyor ve işte <clears throat> bahçedeyim. Üç kitabı da bitirebilecek miyim hala bilmiyorum. Şu ana kadar üç kitabı bitirip bitiremeyeceğimle alakalı yorum yapmadıysanız şu an videoyu durdurun ve gidin bakalım. Siz üç kitabı bitirip bitiremeyeceğim konusunda ne kadar inançlısınız ya da ne kadarını bitirebilirim diye düşünüyorsunuz. <laughs> Yorumlarda görüşürüz. Hadi ben okumaya kaçtım. Aralıklarla güncelleyeceğim sizi. Belki bütün hemen hemen her bölüm son soruları beraber yapabiliriz. Ama öyle çok uzun olur video ve yani okuma sürem de çok şey yapar gider. O yüzden e, çok hoşuma giden sorularda sizi güncelleyeceğim sanırım. Neyse, seviyorum sizi. Evet, e, ilk kitabımız bitti. Çocuklar için, ay bir saniye kitabın ismini unuttum. Çocuklar için Felsefi Öyküler. E, gerçekten çok sevdim. Aşırı sevdim. Bununla alakalı bir video yapacağım. Bu arada size aralıklarla sorular için güncellemedim. Çünkü gerçekten sorular çok vakit alıyordu. Bir buçuk saatte bitirdim. iki yüz sekiz sayfa falandı. on sayfasını okuduğumu düşünürsek e, yüz on sekiz sayfa falan okudum ve bir, bir buçuk saat gibi bir sürede bitti. Sorular çok vaktimi aldığı için bir noktada ben de soruları cevaplamayı bıraktım. Yazı çalışmaları nasıl bırakmıştım, soruları da öyle bıraktım. Ee, bunun için bir video yapacağım. Videoda da en sevdiğim soruları e, sizlere de soracağım. O yüzden bitti. Şimdi diğer kitabımıza geçiyoruz. İkinci kitabımıza. Ay nerede o? Ee, bir kadın kitabına geçiyoruz. Şöyle. E, bunu da okurken e, beni heyecanlandıran, paylaşmak istediğim önemli yerler çıkarsa hemen paylaşacağım. E, yoksa zaten aylık okuma videosunda ya da çok beğenirsem kendine ait de ayrı bir video olarak çekerim. Orada görürsünüz. Okuma maratonuna devam ediyoruz. Saatimiz dokuz buçuk civarı falan. Görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Evet, saatlerimiz on iki buçuğu gösterdiğinde ikinci kitabımız da bitmiş oldu ama ben de bittim. Ee, neden bu kadar uzun sürdü? Çünkü Memo ile bir saatlik bir telefon görüşmesi yaptık arada. Anca e, bu arada gerçekten sevdim. Güzel bir kitaptı. Üzerine çok konuşmak istiyorum. Ee, ama bunu da ayrı bir videoda yapmayı planlıyorum. Çünkü çok yoruldum. Artık eve gitmem lazım ve gerçekten üşüdüm. Neyse, sizi seviyorum. Ee, okuma vlogumuz böyleydi. Kaç tane kitap okuyacağımı düşünmüştünüz acaba? Yorumlarda bakıp görmeyi çok istiyorum. İki ile kapattık. Üçüncüyü okuyamayacağız maalesef. Yarın da galiba bir tane e, okuma maratonu vlogu çekeceğim. Bakalım yarın kaç tane okuyacağız. Neyse, seviyorum sizi. Görüşmek üzere. <laughs> Keyifli okumalar. Buraya kadar izlediysen de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma yani. Hadi bakalım.